Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncular Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. İki mutlu aşıktan güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımları bir araya toplayıp sizler için sunacağım. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan çiftlerin en güzel görüntülerini izlerken kanalımı izlemeye, like atıp bildirimler açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.